Değerli izleyenler, Gökbel köyünde dedik ki buranın en önemli geçim kaynaklarından biri de arıcılık. Bu bölge gördüğünüz gibi, görüntülerden de gördüğünüz gibi oldukça geniş orman alanlarına sahip ve konvansiyonel tarım da çok yoğun yapılmadığı için oldukça verimli bir arı ırkı var. Buranın yerel arı ırkı sarı ırk dediğimiz sarı ana var. Şimdi Veli Bey'e soralım. O da bir arıcı arkadaşımız. Veli Bey de tarım teşkilatında çalışan ve aynı zamanda arıcılık yapan bir arkadaşımız. Şimdi bu çam balının özelliği nedir Veli Bey? Önce oradan başlayalım.
Çam balı biliyorsunuz bal türü ikiye ayrılır. Bir salgı balı dediğimiz salgılardan elde edilen ballar. Bir de çiçek balları. Bizim bu bölgemize ait çamda faaliyet gösteren çam pamuklu koşunu dediğimiz bir böcek var. Bal salgılayan. Onun salgıladığı balın arılar tarafından toplanarak peteğe konması, petekten bizim vasıtamızla alınarak satım şekline gelmesi çam balı dediğimiz balın oluşmasını sağlar.
Şimdi burada ana arımız sarı ırk dedik. Orada görünüyor bir tane. Evet.
Evet.
O bu kovanın ana arısı.
Şimdi çam bölgesine adapte olan arı zaten sarı ırk arıdır. Yani diğer arıların burada tutulması zor. Çünkü bizim arılarımızın özelliği çok çoğalması, çok yavru yapması. Böyle gördüğünüz gibi bol miktarda asker yaparak çama gelmesi gerekiyor. Yoksa diğer karniyol ve Kafkas arıları çama gelirse onlar da asker sayısı ya dediğimiz arı sayısı az olduğu için çamda çok çabuk zayi olur ve kovan söner. Yani bu bölgemize bu çamda iş görecek arı bizim yerli arımız dedi, Muğla arısı dediğimiz sarı cins arıdır. Ve bu bölgeye adapte olmuş arıdır bu.
Evet. Şimdi biz Şubat'ın ikinci haftasındayız. Bu bölgenin dışında Türkiye'nin geri kalanında kar kış kıyamet var.
Evet, evet.
Yollar kapalı, her taraf buz. Fakat burada arı çalışıyor. Şu anda ne topluyor arı?
Şu anda burada tabii bahar ucuyla birlikte artık az miktarda polen, çiçeklerden polen almaya başladı arı. Ve yeni gördüğün şekilde artık yeni yeni arı uyanmaya başladı, yavru yapmaya başladı.
Oradakiler kapalı yavru gözleri.
Burada kapalı yavrular var. Onun etrafında halka sirke dediğimiz günlük yumurtalar var. Ondan sonra sulandırılmış bir haftalık yavrular var. Ve şöyle 8 günden sonra da bu şekilde kapalı yavru hale gelir ve 21 gün sonra toplam 21 gün sonra ananın bıraktığı yumurtadan yavru arı olarak dünyaya gelir.
Yani yumurtladığı andan itibaren 21 gün sonra.
21 gün sonra arı dünyaya gelir. Bu şekilde ergin arı dünyaya gelir. Kapalı kaldıktan sonra mesela 13 gün sonra çıkar. Zaten 8 günde kapanır ananın yumurtladığı yavru. Ondan sonra bu şekilde daha başlangıç tabi bu şu anda yeni mini bir yavru kısım var burada. Bu tamamen bu faaliyet hava ısındıkça, bahar ilerledikçe bu arının, bu çıtanın tamamı yavru olur. Ve şu anda gördüğünüz 4 çerçeve arı bu Şubat'ın, Mart'ın 10-15'i gibi bir zamanda dolar.
Tamam.
Ha.
Şimdi Şubat dönemindeyiz ve şu anda aslında yapmış olduğu, ürettiği arıyı balı kendi yiyor zaten yavru üretmek için. Bu dönemde elde edilen çalışmalardan bal almıyoruz aslında, değil mi?
Hayır, bu dönemde sadece arı, evet, evet, şu gördüğünüz şekilde İhtiyacı şu anda tabii hava şartlarından dolayı arı yeteri kadar dışarıdan bal getiremediği için arının ihtiyacı olan balı şu dönemde biz kek olarak, yani yiyeceğini kek olarak veriyoruz.
O yüzden siz besleme yapıyorsunuz şu anda.
Bir müddet daha şöyle Mart'ın sonuna doğru havalar ısındıkça buraya şuruplama yaparız. Bu teşvikleme yani. Bu ne yapıyoruz bunu?
Yavru hızını artırmak için, arıyı beslemek için.
Tabii arı hızlansın, daha çok yavru yapsın, arı bir bal yiyecek sıkıntısı çekmesin, ölmesin diye ve hızlı bir şekilde bahara girsin diye bu şekilde yardımcı oluyoruz arıya.
Şimdi burada bir şey de söylemek istiyorum. Genelde bal tüketen ya da şehirde yaşayan insanlar arıyı beslemenin ya da beslenmiş ya da şuruplan elde edilmiş bal olduğunu düşünürler ama evet, arıcılığın vazgeçilmez unsurudur kekle beslemek ya da şurupla beslemek.
Evet.
Bunun dönemi önemli değil mi? Yani
Tabii yani şu dönemde verdiğimiz zaten bu verilenin tamamen arı tüketiyor. Bunu biz alamayız zaten. Bu dönem zaten hasat dönemi değil. Evet.
çünkü hasat döneminde zaten bu kovanın arının ihtiyacı olan balını biz aldık.
Evet tabii aldık ve şu anda
Besinini aldığımız için o besin yerine biz kek ve şurupla takviye yaparak arının gelişimini artırıyoruz bahar döneminde.
aynen doğrudur. Evet, şu anda biz zaten vermesek arı sezona hazırlanıyor. Biz bunu niye bunu veriyoruz? Yeni bol miktarda yavru yapsın ve önünde bir bahar var, yaz dönem var. Gittiği yerde kırda bal yapsın diye. Şu anda asker hazırlıyoruz biz. Onun için yani teşvikleme yapmamız lazım. Yani bu verdiğimiz yemler hiçbir şekilde hasat edilen bala kalmaz. Balın içine çıkmaz. Neden? Çünkü bu verilen zaten arı tüketiyor. Günlük tüketiyor arı. Vermezsek zaten arı ölecek. Yani bunu yani zaruriyiz. Yani bunu vermek zorundayız biz.
Bu da yani bal tüketimini bilinçlendirmek adına söylediğimiz bir konuydu.
Burada bir zaruret var.
Bal üretiminde şerbetleme ya da bu şekilde kekle beslemek çok önemli. Çünkü arının kış dönemine kendi ihtiyacı olan balı biz zaten hasat döneminde aldık.
Alıyoruz tabii.
Evet.
Bizim amacımız zaten arı zaten bizim için yapmıyor balı. <laughs> Yani sonuçta arı kış için hazırlık yapıyor. Ve biz bu balı alarak hasat ediyoruz ve millete satıyoruz. Ve ihtiyacını da, arının ihtiyacını da bu şekilde kekle, şurupla karşılıyoruz.
Evet.
Karşılaması bunu arı sunar.
Şimdi değerli izleyenler, şu anda bulunduğumuz arılığın sahibi Zühtü Bey ile beraberiz. Zühtü Bey, kaç tane arınız var burada?
120 tane.
120 koloniniz var.
Evet.
Ne kadar zamandır bu işi yapıyorsunuz?
Ben aşağı yukarı 20 yıldan beri yapıyorum.
Yani 20 yıllık bayağı köklü bir arıcısınız. Şimdi dediniz ki bu bölgede Nisan'a kadar buranın popülasyonu, çiçek popülasyonu bu balın üretimine karşılıyor. Biz Nisan'dan sonra gezginci oluyoruz ve farklı yerlere gidiyoruz. Nerelere gidiyorsunuz buradan?
Denizli, Afyon, Konya, Sivas gidenlerimiz oluyor.
Oraya bahar yeni gelmiş oluyor değil mi?
Tabii çiçek yeni geliyor.
Çiçekler yeni geliyor.
Nisan'da burası bitiyor. Orası başlıyor Denizli, Afyon. Yani Nisan, Mayıs aylarında orada oluyoruz.
Ne kadar süre o gezginci olarak çalışıyorsunuz?
Ağustos'ta dönüyoruz.
Ağustos'ta tekrar buraya.
Buraya geliyoruz Çam'a.
Burada ne oluyor? Çam mı aktif olarak başlıyor?
Çam balına, evet, çam balına geliyoruz.
Şimdi siz Ağustos'a kadar o zaman çiçek topluyorsunuz. Çiçek balı yapıyorsunuz.
Üretim yapıyoruz. Çiçek balı hani olur da her zaman olmaz ama üretim için bu arıların, kovanların dolması için yani üretim yapmak için mecburen oraya gidiyoruz. Burası çok sıcak olduğu için yavru yapmıyor yaz dönemi. Onun için dışa gitmek zorunda kalıyoruz.
Yani kolonileri güçlendirmek için, arı varlığını artırmak için siz öncelikle burada Nisan'a kadar devam ediyorsunuz buradaki çiçeklerle.
Evet. Hı hı. Evet. Nisan'dan sonra işte Nisan'da gidiyoruz. Denizli, Afyon, her bölgelere dışa gidiyoruz yani.
Peki ortalama ne kadar bal üretiminiz var kovan başına?
Şimdi bu yıl biraz verim düşüktü.
Ama 16 kilo falan bal aldık.
16 kilo.
Kovan.
16 tabii Türkiye ortalaması aslında ama dünya ortalamasına baktığımız zaman biraz düşük. Nedir bunun nedeni?
Ya burada sıcakların çok olması için, yani çok olduğu için çam verim düşük oldu.
Aşırı sıcak.
Aşırı sıcak olduğundan dolayı Basra böceğe fazla bal vermedi.
Peki Basra böceğinin korunması için bazı tedbirler olduğu düşünülüyor. Böyle projeler var. Bu konuyla alakalı herhangi bir çalışmanız var mı?
Vallahi bizim muhtarımız ve ilçe tarımda arkadaşımız Veli Bey'in sayesinde biz buraya kesim yaptırmayız. İlaç, bu avı böceklerine bir ilaç kullandılar. Onları yaptırmadık. Zarar oluyor o basra böceğine. Yani kesim yapılmadığı için korumaya çalışıyoruz yani. İlaçlama yaptırmayız bu böcekler için. Çünkü o yaptıkları zaman o böcekleri öldürüyor. Bu sefer bal böceği ölüyor.
Bundan 20 sene önce bir yaptılardı bir.
Aha. Evet.
20 sene önce bir ilaçlama yaptılardı.
Bittiydi.
Aşağı yukarı 10 sene bir bal verim olmadı bizim burada.
Evet. Şimdi Basra böceğinde tabii öncelikle Basra böceğinin yaşaması gerekiyor çam balını almak için. Daha sonra arı kolonisi önemli. Basra böceğinin en iyi yaşadığı ortamlar sıcak ve aynı zamanda nemli ortamlar.
Nemli. Nemli.
Bu bölgede de tabii oldukça geniş ıslak alanlar var. Yani işte lagun var, göl var vesaire. Buralar bundan yaşama alanı açısından oldukça önemli. Şimdi köyün girişinde bir tabela gördüm. Arılarımızı koruyalım diye, sabah saatlerinde ilaçlama yapalım diye bir tabela vardı. Bu konuda herhangi bir yaptırımınız var mı? Muhtarım size soralım onu da.
Var, evet. Şimdi aşağı yukarı Zühtü Bey de söyledi ya. Biz bu çamların basrasında korumasında orman idaresine birebir çalışıyoruz. Onlar işte bizimle görüşüyorlar. İşte hangi çamları keselim, hangileri şey yapalım. İş orman idaresinde sağ olsunlar onlar da onlarla beraber işbirliği içerisinde bu çamdaki böceleri korumaya çalışıyoruz. Milleti de birleştirmeye de çalışıyoruz.
Şimdi Veli Bey, size çam balının bazı özelliklerinden biraz sormak istiyorum. Şimdi Türkiye'de pek çok bal çeşidi var. Kestane balı var, akasya balı var, ayçiçek balı var. Bu şekilde çam balı var ama çam balının bazı özellikleri var kendine has. Eskiden mesela çamlardan elde edilen o zamklar yara tedavisinde antiseptik olarak kullanılırdı. Bu bahsettiğimiz Basra böceği de zaten bu zamkı emiyor önce.
Evet.
Sonra bunu buradan ürettiği, yani aslında kusmuk dediğimiz salgıyı da bal yapan arılar tüketiyor. Yani iki tane işlemden geçiyor bu zamk.
Evet.
Bu neyi sağlıyor, bu baldaki özelliği nedir mesela çam balının özelliği?
Çam balının en önemli özelliği donmaz, kristalize olayı olmaz çamda. Yani has çam balında yalnız. Şimdi bu bölgede sadece bu arı çamdan almıyor balı. Sadece çamdan alsa bizim balımız hiçbir şekilde kışın kristalize olmaz, donmaz yani. Donma dediğimiz olay gerçekleşmez. Ama ne oluyor? Burada yer yer çam arasında harıp dediğimiz bazı bitkiler var, çiçekler var, sarmaşık var. Morca dediğimiz çiçekler var. Bunların da karışırsa çam balının içine dönem dönem bu çamlarda, çam balı da kristalize olur.
Evet.
İçine girilen
Yani %100 zaten çam balı elde etmek çok da mümkün değil.
yani çok zor.
Çünkü burası doğa.
Evet.
Yani doğada sadece çam değil, bir sürü çiçek var.
Evet. Evet.
Bu bölgeye mahsus bazı çiçekler var.
Evet.
Artı tarım alanlarında da gene yapılan narenciyeler var. Mesela oradan da polen oluyor.
Tabii tabii. Arı çünkü sadece çamdan almıyor. Sadece çamdan alsa zaten bizim çam balımız Yani donmama özelliği vardır çam balının, en büyük özelliği donmama özelliğidir yani.
Evet. Evet. Bir de antiseptik özelliği olduğu söyledin çam balıyla alakalı.
Kristalize olmaz.
Bu konuda ne diyeceksiniz?
Yani her da bal şifa zaten. Yani çiçek balı da şifa, çam balı da şifa. Hem mideye hem enerji yönden olsun birçok özelliği var. Yani enerji veriyor. Yani yaraları tedavi eder. Midedeki ülsere iyi gelir. Birçok faydası var. Bal, zaten bütün balların tabii şifa sonuçta bal.
Evet.
Asıl donan bal da iyi baldır bence.
Evet. Tabii donan bal da
Bal yok yok, sahte olduğu anlamına gelmez.
Bu sahte olduğu anlamına gelmez ama hakiki yani %100 çam balı donmuyor. Hani özelliği o diyelim.
Evet, evet.
Öyle kabul edelim. Evet.
%100 çam balı donmaz.
Evet.
evet, balı görüyorsunuz isterseniz bal.
Şimdi Zühtü Bey, burada da zaten bu yeni değil değil mi? Eski.
Sırlı bal bu. Evet, güzden kalma sırlı.
Bu güzden kalma sır arının yiyecek oldu. İşte yavruların.
Sizin hasattan sonra bıraktığınız stok.
Evet, bıraktığımız bal.
Arı ihtiyacı için bırakılan bal.
Evet, arı ihtiyacı için kalan ballar.
Tamam. Şimdi şunu soracağım. Siz bal üretimi dışında polen ya da propolis üretiyor musunuz?
Biz aslında polen şeyimiz var ama üretmeyiz yani şimdi. Polen tuzaklarımız var ama biz ona girmedik daha. Yani bizim burada olmaz o da zaten gittiğimiz yerlerde. Bizim tabii Çam'da da olmaz.
Yani çamda zaten polen söz konusu değil.
Burada Nisan'da zaten asker
Polene ihtiyacı var.
polen ihtiyacı olduğu için kendisinin
Arıların kendine
gittiğimiz yerlerde evet kendisine kullandırıyoruz.
Bu poleni kendisine kullandırıyorsunuz. Zühtü Bey, biz bu dumanlamayı neden yapıyoruz?
Bu arının huzursuz olmaması için, sakinleştirmek için bu dumanı onun için veriyoruz. Yoksa saldırgan olur. Bu dumanı vermesek arı
arı saldırır.
Şimdi biz şu anda kovan kapağını açtığımız ve çerçeve elimize aldığımız için bir tehlike seziyor.
saldırır.
Bunu yok etmek için bir körükleme işlemi yapıyoruz. Şimdi şurada diğer memeler var.
Sakinleştiriyor.
Bunlardan biraz bahsedin.
Bunlar mum dediğimiz yani çıkıntı mum, fazlalık arının yaptığı yani bunlar.
Sıkıntı bunlar.
Bunlar mum.
Bunları topluyorsunuz siz zaten.
Bunları topluyoruz, kaynatıyoruz. Tekrar petek olarak kullanıyoruz. Bu baharda asker çoğaldıkça ilave ediyoruz. Mesela 10 çıta oluyor bu. Şu çıta dediğimiz 10 çıtalı bu kovanlar 10 çıtaya dolduruyoruz.
Evet. Zühtü Bey, bal üretmek isteyen üreticilere ya da buna hobi olarak evinin önünde bir iki tane kovan bulundurmak isteyenlere bir öneriniz var mı?
Vallahi bizim bu bölgelerde zaten bunu herkesin yapması lazım. Çünkü biz geçimimiz bu bizim.
Geçimimiz bu zaten.
%80'i bizim köyümüzün arıcı. Ondan sonra bir mesela bugün doğuda bir arıcı 12 ay dışta kalıyor. Ama biz 3 ay 4 ay kalıyoruz. Hani bizim için çok evet, tabii, evet.
Çok bereketli topraklar tabii arıcılık için. Çünkü mevsim burada 365 gün neredeyse güneş var.
Yani onun için burada çok avantajlı. Herkesin yapmasını tavsiye ediyorum ben.
Yani zaten biz şu anda Şubat'ın ilk haftasındayız ve dediğim gibi Türkiye'nin geri kalan her yeri kar kış.
Evet.
Burada arı çalışıyor.
Evet tabii öyle.
Ya bu hele bu bölgede yaşıyorsa mutlaka arısı olmalı değil mi?
Mutlaka yapması olması lazım.